Evet, Aladağlar Milli Parkı'na girdik. Milli Park mı burası?
Milli Park, evet.
Milli Park'a girdik mi emin değilim ya. Milli Park'a girişte genelde şey olmuyor mu?
Tabela oluyor diyorsun. Burada alan çok büyük.
Tabela oluyor. Yani Yahyalı'dan Aladağlar Milli Parkı'na girdik de olabilir, girmedik de olabilir.
Nereden girdiğimize göre değişiyor tabii.
Çünkü böyle bir milli park, alıştığımız milli park girişleri, alıştığımız milli park girişleri gibi bir yerden geçmedik.
Bize kimse girdiniz diye bir şey söylemedi.
Ama belki çok büyük bir milli park diyedir. Belki kapısı yoktur.
Belki belediye çalışmamıştır.
Bilemiyorum. Ama bana sorarsan dağ taş yani. <laughs> Buradaki milli parka benzemiyor. Tuşa basarak sonlandırıyoruz galiba, değil mi?
Evet.